Selamlar, okuduğum kitap ile karşınızdayım ve tabii ki kütüphaneden aldığım iki yeni kitapla. Şimdi önce aldıklarımı paylaşayım. En sonra da Benim Durumumdaki Erkekler isimli kitaptan bahsedeyim. Aldığım ilk kitap Erika'nın Aynaları. Diyor ki, kadın burnunu cama dayamış dışarı bakarken kendisini izleyen ve dinleyenlerin farkında bile değildi. Onların kendi aralarında neler fısıldaştıklarını duyamıyordu. Ne kadar farklı, tuhaf ve ürkütücü olduklarını göremiyordu. Oysa köşelerine gizlenenler kadının hayallerini görebiliyor, düşüncelerini okuyabiliyorlardı. Söylediklerinin yanı sıra henüz söylemediklerini de işitebiliyorlardı. Erika'nın Aynaları bize insan zihninin derinliklerini keşfetmemizi sağlayacak gizemli bir yolculuğa çıkarıyor. Roman akıcı diliyle çocukluğumuza da dokunurken masum zamanlarımızda yaşadıklarımızın hayatımıza etkilerini gözler önüne seriyor diyor. Efendim, diğer kitap İstenmeyen Konuk. Şöyle kapakta ne yazıyor? Lapena, Agatha Christie'yi gururlandıracak bir sonu olan sağlam bir katil kim polisiyesi yazmış diyor. Polisiye, gerilim. New York Times çok satan Yan Evin Sırrı romanının yazarı Shari Lapena'dan çağdaş bir Agatha Christie macerası. Sıcacık şık bir dağ otelinde mükemmel bir hafta sonu kaçamağına gelen konukları tatsız sürprizler bekliyor. Hava gittikçe kötüleşiyor, fırtınadan elektrikler kesiliyor <laughs> ve konukların dış dünyayla tüm bağlantıları kopuyor. Ama kimse konuklardan birinin ölüm bulunmasını beklemiyor. Karla kaplı bu cennette biri veya birileri teker teker konukları avlıyor. Gerçekten de Agatha Christie stili. Pansiyonda kalıp fırtınayı atlatmayı ummaktan başka çare yok. Hadi bakalım bu kitapla bir de karı sev. Ay bir de diyoruz her yerde kar var, her yerde kar var. Bu kitap bir kez daha Shari Lapin'in insan yüreğinin karanlığını kabul ederek akıllı karakterler yaratma yeteneğini gösteriyor. Mükemmel koreografide bir ölüm dansı diyor. Aa, iki kitap. <laughs> Çok çabuk tanıttım ben bu kitapları. Daha doğrusu arkalarını okudum. Şimdi okuduğum kitaba geleyim. Benim Durumumdaki Erkekler. Vah bu erkeklere. Neden mi? Burada kim? Arvi.
Eşi tarafından terk ediliyor. 3 tane kızı var. Tabii Arvi böyle dımdızlak meydanda kalıyor. Çok bocalıyor aslında. Zaman zaman bunalıma giriyor. Kızı bir gün ona telefon ediyor, en büyük kızı. Diyor ki, baba diyor, annem de aynı durumda. <laughs> Aslında değişen bir şey yok. Terk eden eşi, yani tabii ki belli bir süre evlilik yaşadıktan sonra çiftlerin ayrılması herhalde zor olsa gerek. Burada da ikisi de hayatta kendi payına düşenleri yalnızlıktan ötürü yaşamaya başlıyorlar. Tabii bu sırada Arvi bekarda olduğu için daha bir salaş, daha bir rahat yaşıyor, geziyor, tozuyor falan ama bir tarafta da çocukları var. Zaman zaman onlarla görüşüyor. Hatta bir gün onları alırken bir kaza geçiriyor. Diyor ki bunu sakın annenize anlatmayın diyor. Daha sonra o kaza geçirme sonucunda kızında belli bir rahatsızlık ortaya çıkıyor ve diyor ki acaba bu kazaya mı bağlı diye de düşünüyor. Ve bir süre sonra eşi bu Arve'ye yasak koyuyor. Çocuklarımı göremeyeceksin diye. Tabii ki bu kurala çocuklar da uyuyor. Böyle hayatları nasıl derler, sallantıda geçiyor. Biraz keşmekeş geziyor bu zavallı. Arvin'in. <laughs> Arvin diyorum ya. Arvin. Evet, Arvin'in. <laughs> Yani sonuçta benim durumumdaki erkekler böyle ayrılıyor. Oradan ayrı, oradan ayrı ve biraz da hayat onları bocalamasına neden oluyor. Bu kitabı da bitirdim. Bundan sonra evet, aslında bu kitaplardan biraz çabuk okumak istiyorum ama bilemeyeceğim. Belki de başka bir kitap seçeneğim olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.